Dostlar selam. IMDb'nin popüler filmler listesinde lider sırada olan ve Marvel'ın sevdiğimiz karakterlerinden biri olan Black Panther'in yeni filminin videosunu yapmasak olmazdı tabii ki. Ve biz de sizlere bu videoda Marvel yapımı Black Panther Wakanda Forever filmi hakkında çok bilinmeyen bilgileri anlatacağız. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçebiliriz. Chadwick Boseman'ın ölümünden sonra bazı hayranlar bir sonraki Black Panther filminin çizgi romanları takip etmesini ve T'Challa'nın kız kardeşi Shuri'nin yeni Black Panther rolünü üstlenmesini savundu. Film çekilmeden önce Chadwick Boseman'ın mirasına saygı nedeniyle T'Challa rolünün dijital olarak yeniden yaratılmayacağı ve yeniden biçimlendirilemeyeceği açıklandı. Chadwick Boseman'ın erkek kardeşi Derek Boseman, T'Challa karakterini yeniden canlandırmak yerine emekliye ayırma fikrine karşı çıktı. Kardeşinin karakterin kendisiyle birlikte ölmesini isteyecek kadar bencil olmayacağını ve bunun yerine karakterin yolculuğunun devam etmesini isteyeceğine inanıyor. Filmin yazarı ve yönetmeni Ryan Coogler, arkadaşını kaybetmenin duygusal olarak acı verici olması nedeniyle Chadwick Boseman'ın ölümünden sonra neredeyse film yapımcılığından geri adım attı. Ancak Chadwick Boseman'la yaptığı son konuşmaları dikkate aldıktan sonra Coogler, projede ilerlemeye devam etmenin en iyisi olduğuna karar verdi. Everett Ross'u taşıyan mahkum nakil aracının plakasında Chadwick Boseman anısına ithafen CB112976 yazıyor ve bu Chadwick Boseman'ın doğum tarihidir. Filmin yazarı ve yönetmeni Ryan Coogler, bu filmi Chadwick Boseman olmadan çekmenin şimdiye kadar yaptığı en zor şey olduğunu belirtmiştir. Bir sualtı krallığının hükümdarını oynayan Tenoch Huerta yüzme bilmiyordu. Ryan Coogler ona rolü teklif edip yüzme becerilerini sorduğunda Huerta basitçe "Daha önce hiç boğulmadım" diye yanıtlamış ve daha sonra role hazırlanmak için yüzme dersleri almıştır. Daniel Kaluuya, W'Kabi olarak geri dönecekti. Ancak Nope filmiyle program çakışmaları nedeniyle kadrodan ayrılmıştır. Dominic Thorne, Ironheart rolüne seçilmeden önce ilk filmde Shuri'yi canlandırmak için seçmelere katılmıştır. Talokanlar, başta Aztek kültürü ve Aztek su tanrısı Tlaloc olmak üzere Mezoamerikan kültüründen büyük ölçüde esinlenmiştir. Hannah Beckler'a göre Talokan taht odasındaki dişler bir megalodona ait. Talokan rolündeki oyuncular film için bir Maya dili öğrendi. Marvel çizgi romanlarında Namor, Atlantis'in sualtı krallığının hükümdarıdır. Yapımcılar, Atlantis'in diğer sürümleriyle ve özellikle DC Comics'in versiyonu Aquaman'le karşılaştırmalarından kaçınmak için adı değiştirdiler. Dorothy Still'in 2021'deki ölümünden önceki son filmidir. Chadwick Boseman 2014'te Marvel'la 5 filmlik bir anlaşma yaptı. Bu film Marvel Sinematik Evreni'nde Black Panther olarak canlı aksiyondaki son görünüşü olacaktı. Bu film Marvel Sinematik Evreni'ndeki 30. filmdir.